Konseptimiz basit. Ben piyanoya oturuyorum ve sıfırdan müzik üretiyorum. Kardeşim de istediği tonu ya da şeyi söylüyor. Şimdi başlayalım. Önce piyanomuzu açtık.
Ben nota bilmiyorum.
Sen nota bilmiyor musun? <laughs> Tamam, herhangi bir şey söyleyebilirsin. İstediğini sana bırakıyorum.
Teoman.
<laughs> Oğlum nota hani do mu la mı?
La minör.
La minör, la minör arkadaşlar.
Fa majör.
Oğlum bir kez söyledim lan tonu. Tamam yeter.
İşte.
Bence oldu.
Ben şimdi bunu ben bilmiyorum la minör notasını piyanoda. Nereden bileceğim sen bunu la minörle çaldığını?
Yaklaş. Kameraya yaklaştır. Tamam mı?
Göster bakalım.
Bak şimdi la minör. La minör ne oluyor biliyor musun? La minörün olduğu notaları sana söylüyorum.
Ya. Hı.
La, do, mi. Bak bu la. Bu do, bu mi. Bak bunu bastığım zaman ben la minör basıyorum.
Doktor Dre.
Doktor Dre mi?
Bas sana bir tekrar bas sana. Yanlış yapıyorsun ya. Oo. Doğru yapıyorsun.
Nasıldı lan bu? Aa.
3 dakika oldu ha.
Tamam hadi ya, aman ya.
Kapanış yap ulan.
Ya kapat. <laughs>